Arkadaşlar merhaba. Bugün boks tekniklerinde ayakla, yani adımla yumruk atmayı ve ayaklarımızla yumruklarımızın koordineli bir şekilde çalışmasını sağlayan teknikleri yapacağız. Ee, hazırsanız başlayalım. Zaten mutlaka ısınıyorsunuzdur. O yüzden ısınma sürecini çok e, girmiyorum o e, bölüme. E, mutlaka ısınıyorsunuzdur. Ama bu yapacağım antrenmanı da düzenli bir şekilde yaparak kendinize katkı sağlayabilirsiniz. İlk hareketimiz şu olacak. Olduğum yerde normal guard e, önemli değil. Ters guard, düz guard önemli değil. Olduğum yerde gerideki ayağımla adım atıyorum fakat adımla beraber yumruğu da vuruyorum. Olduğum yerde guard diyeyim bir. Ve buna diğer yumruğu da dahil ediyorum. Yani adımla beraber e, yumrukları atıyorum. Örnek göstereyim. bir, iki, üç. Ve bunu yaparken omuzla e, ayak aynı anda hareket etsin ki kuvveti daha çok arttırmak için. Bir daha yapalım. Olduğum yerde bir, bunu yaptıktan sonra biraz dans ediyorum. iki, dans ediyorum. Üç, dans ediyorum. Bunu e, geniş e, bir alanda da yapabilirsiniz. Eğer dar alandaysanız ikili de yapabilirsiniz. Örneğin bir, iki. Tekrar geri geliyorum. Geri gelirken de bunu hep söylüyorum. Geri geldiğimde benim arka ayağım, gerideki arka ayağım, yani bu şekilde gelmiş olacağım. Arka ayak e, götürecek beni. Ve ikili yaptığımızda bir, iki, geri geliyorum. bir, iki, geri geliyorum. Bu şekilde. Ama alanınız uzunsa az önceki yaptığım gibi bir, iki, üç. Bu özellikle biz normalde normal gardımızda çalışırız ama aslında bu her iki garda da çalışmanızı da sağlıyor. Çünkü boks demek sadece bir gardı çalışmak değildir arkadaşlar. Her iki gardı da çalışın ama bir gard önceliğiniz olsun. Şimdi bu hareketin dışında bir de çapraz e, tekniğini yapalım. Çapraz teknik de arkadaşlar ilk etapta elleri bele alıyorum. Normal gardımı alıyorum. Sağ adım, yani gerideki adımı atarken diğer omuzum öne çıkıyor. Size doğru yapayım. Bu. Ve aynı şekilde diğer adımı attığımda da yine çapraz bir şekilde omuz çıkacak. Uzun yapayım ilk başta. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde ama bunu yaparken öne doğru çok gitmiyorum. Ağırlığım hep ortada olsun. Bir daha tekrar yapayım.
bir, iki, üç ve bu hareketi yaparken ayaklarım arkadaşlar zaten gardda aldığımızda mutlaka parmak uçlarımız hafif içeri dönük olacak. Burada da yine aynı şekilde. Bunu bozmayın çünkü parmak uçlarımız dışarı baktığında özellikle ani hareketlerde sıkıntı yaşarız ya da ani kaçışlarda diyeyim daha doğru olacaktır. O yüzden bunlara çok dikkat edin. İlk etapta bu şekilde boşta yapıyorum. Alanınız kısıtlıysa kısıtlıysa kısa da yapabilirsiniz. Ve daha sonra omuzla beraber yumruğu da çıkaracağız. Yani olduğum yerde bir, iki, üç, dört. Bu şekilde yumruklarla beraber yapacağız. Uzun yapayım ilk önce. bir. Yumruğu orada bekletmiyoruz ama. Gardımı alıp bir, iki, üç, dört. Ve bu şekilde size doğru yaptığımda bakın. bir, iki. İnanılmaz bir şekilde koordine sağlamış olacak ve ayaklarınız tam bir şekilde e, hakimiyet kuracak kollarınıza. Bu da ne demektir? Boksu tam anlamıyla yapmış olacağız. Dar alandaki arkadaşlarım için de bir, iki. Az önceki gibi iki adım atıyorum. bir, iki. bir, iki. Ve burada yumruğu atarken kendi boy hizanıza doğru atarsanız daha doğru olacaktır. Bu iki hareketi sıklıkla çalışarak e, özellikle bokstaki ayak oyunlarına hakimiyet e, kazanabilirsiniz. E, daha sonra buna benzer e, teknikleri de göstereceğim sizlere ama özellikle bu ikili e, hareketi mutlaka, ya bu iki tekniği mutlaka yapalım. bir, iki. Bunu bir, iki, üç. Bu hareketi ilk, ilk etapta çalışacağız ve daha sonra bir, iki, üç. Ve bunu ben direkt yumruklarla yaptım ama bunu aparkatla yapabiliriz, kroşeyle yapabiliriz. Yani bütün yumruk çeşitlerini dahil edebiliriz. Bu şekilde çalışarak kendinizi geliştirebilirsiniz ve e, özellikle ilk etapta boşta yapmanızı öneririm. Daha sonra mutlaka soran olacaktır. Hocam dumbbell'la yapsak olur mu diye. Tabii ki dumbbell'la ekleyebilirsiniz ama e, dumbbell'ların ağırlığı bir kiloyu ya da bir buçuk kiloyu geçmesin. Çünkü bazen şu algı oluşabiliyor. Daha çok ağırlık, daha çok katkı. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Buna çok dikkat edin ve boksu tekniğiyle çalışırsanız kendinizi daha iyi geliştirmiş olursunuz. Evet, umarım katkı sağlar arkadaşlar. Ee, yorum, soru, görüşlerinizi e, yazabilirsiniz. E, bu arada e, bana çok e, mesajlar geldi. Hatta mail atan bile olmuş zahmetinde bulunarak. E, arkadaşlar, e, bu sporlar gerçekten de çok özel sporlar ve bu sporları yapan insanlar da nazik, vizyonlu insanlar. O yüzden e, hani bazı konulara ben çok dahil olmak istemiyorum. Ben sadece e, Görevimi yapayım yetiyor bana ve e, şu şekilde e, bunun magazinsel boyutuna kesinlikle ve kesinlikle e, zaten dahil olmuyorum ama e, olgunluğum gereği kesinlikle bunlardan kaçacağım ve benim için boks deyince ya da dövüş deyince e, rahmetli Sinan Şamil Sam ya da ona benzer insanlar geliyor. Çünkü hem başarısıyla hem karakteriyle e, sporcunun tam olarak e, profili bu olması gerekiyor ve bence en doğrusu da bu. Ben bu doğrultuda devam ediyorum. E, cevap vermiyorum bu tarz mesajlara çünkü dediğim gibi hani e, bir Sinan Şamil Sam'ın tırnağı bile olabiliyorsak ne mutlu bize ve e, boksu en iyi şekilde e, tanıtmaya gayret göstereceğim bundan sonra da. Lütfen beni bazı konulara dahil etmeyin. Özellikle mesaj atan arkadaşlarım. Ee, YouTube kanalımızda da ben şunu istemiyorum. Hani bunu gönül rahatlığıyla, rahatlığıyla söyleyebilirim. Vizyonlu insanlar, sporu bilimsel açıdan bakan insanlar, sporun bir kavga değil de sanatsal yönüyle ya da bilimsel yönüyle ilgilenen arkadaşlar takip etsin. Yoksa öbür türlü insanlar gerçekten de hani ben e, işim var, gücüm var. E, burada video çekiyorum, elimden geldiğince vakit ayırıyorum. E, bu tarz insanlar beni takip ederse ben daha çok mutlu olurum. Yani tutup da işte hocam beş kişiyi nasıl döveriz, on kişiyi nasıl gideriz, sokakta bu nasıl olur, işte M M A'ci mi, kickboxçu mu? E, hani bu tarz şeylere çok e, girmeyelim arkadaşlar. Çünkü e, spora çok zarar veriyor, branşlarımıza çok zarar veriyor. Benim için e, spor branşlarının hepsi özeldir ve hepsi güzeldir ve hepsi de birbirinden kıymetlidir. Evet, dediğim gibi soru, görüş ya da önerileriniz varsa yazın. Bu antrenmanları da sıklıkla çalışın, kendinizi geliştirin. İyi antrenmanlar herkese.